Herkese merhaba. Bugün Polkacity Coin'i tanıtacağız. Tanıtmadan önce kendi yorumumu eklemek istiyorum. Öncelikle fiyatına baktığımız zaman yirmi altı sent civarlarında. En yüksek fiyatı da iki nokta sekiz doları görmüş. Ben bu sene üç buçuk dört doları görebileceğini düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Şu anki sırasına baktığımız zaman iki bin sekiz yüzüncü sıralarda bulunuyor. CoinMarketCap'te seksen bin izleyicisi bulunuyor, takipçisi bulunuyor. Ve ayrıca da Huobi gibi, Gate nokta i o gibi, KuCoin gibi büyük borsalardan temin edebilirsiniz. Evet, şimdi dilerseniz Polkacity nedir ona geçelim. Polkacity sanal bir şekilde sanal varlıklara yatırım yapabilmenizi sağlayan yeni tam otonom sözleşme tabanlı N F T platformudur. Oyuncular taksi, enerji istasyonu, otel ve restoranlar gibi sanal varlıkları seçerek yatırım yapar. Polca token ise oyunun para birimi olup alışveriş ve ödemelerde kullanılır. Kontrat adresine ödemeye gönderdikten sonra her hafta ödeme alırlar. Polkacity'deki varlıklar kullanıcılara gelir sağlar. Oyunda ne kadar kullanıcı varsa yatırımcıların geliri o ölçüde artar. üç D strateji oyunu olan Polkacity kullanıcıların oyun içerisindeki yatırım aracı olan N F T'leri alıp stake etmesiyle gelir sağlaması üzerine kurulmuştur. Ne kadar fazla kişi oyuna katılım sağlarsa bu varlıklar o oranda yatırım getirecektir. Satın aldığınız her sanal varlık esasında bir akıllı sözleşmeye karşılık geliyor. Yani yapılan yatırımlar akıllı sözleşmeler ve blockchain teknolojisinin gücüyle güvence altına alınıyor. Paranızı yatırdığınız her varlık bir sözleşmeye aittir. Böylece varlıklarınız hala sizde olduğu sürece düzenli periyotlarda ödeme alabiliyorsunuz. Polkacity projesinin misyonu dijital bir şehir aracılığıyla N F T, DeFi ve Polkadot dünyalarını birleştirmektir. Evet, videomuz bu kadardı. Bu videoda herhangi bir yatırım tavsiyesi bulunmamaktadır. Sadece kendi kişisel düşüncelerim ve bilgilerimi aktarıyorum. Son olarak herkese iyi günler diliyorum.